dört yüz metre uzunluğunda yirmi binden fazla konteyner taşıyan dev bir gemi, Ever Given, iki bin yirmi bir yılında Süveyş Kanalı'nı tam altı gün boyunca kapatan bu devin hikayesine hazır mısınız? Bu gemi modern mühendisliğin bir harikası olmasının yanı sıra küresel ticaretin ne kadar hassas bir dengeye bağlı olduğunu hepimize hatırlatan bir sembol haline geldi. Şimdi bu çelik devin perde arkasına, yapımından meşhur kazasına kadar tüm detaylarına yakından bakalım. Öncelikle geminin kimliğine bir göz atalım. Adı Ever Given olsa da onu işleten Tayvanlı Evergreen Marine şirketi nedeniyle genellikle Evergreen gemisi olarak biliniyor. Aslında geminin sahibi Japon bir şirket olan Shoei Kisen Kaisha. Bu devasa geminin hikayesi Japonya'da başlıyor. Kızağa konma tarihi yirmi beş Aralık iki bin on beş. Japonya'nın önde gelen tersanelerinden biri olan Imabari Shipbuilding'in Marugame tesislerinde inşa edildi. Yapımı yaklaşık üç yıl sürdü. dokuz Mayıs iki bin on sekizde görkemli bir törenle suya indirildi ve son testlerin ardından yirmi beş Eylül iki bin on sekizde resmen tamamlanarak denizlere açıldı. Şimdi gelelim bu gemiyi dev yapan özelliklerine, yani boyutlarına. Ever Given'ın uzunluğu neredeyse dört yüz metre. Bunu daha iyi hayal edebilmeniz için şöyle düşünün. dört tane futbol sahasını art arda dizdiğinizde ancak bu uzunluğa ulaşıyorsunuz. Genişliği elli sekiz virgül sekiz metre, yani yaklaşık altmış metre. Derinliği ise otuz iki virgül dokuz metre. Tam yüklü olduğunda suyun altında kalan kısmı, yani su çekimi on altı metreye kadar çıkabiliyor. Bu boyutlar ona inanılmaz bir taşıma kapasitesi sağlıyor. Ever Given tam yirmi bin T U, yani yirmi fitlik standart konteyner taşıyabiliyor. Bu kadar yükü taşımak ve yönetmek için ise yaklaşık yirmi beş kişilik deneyimli bir mürettebat görev yapıyor. Peki, bu devasa kütleyi denizde ne hareket ettiriyor? Ever Given'ın kalbinde devasa bir motor yatıyor. Mitsui Man B and W tarafından üretilen on bir silindirli bu motor yaklaşık elli dokuz virgül üç yüz kilowatt, yani seksen bin beygire yakın bir güç üretiyor. Bu güç tek bir şaft ve devasa bir sabit pervane aracılığıyla suya aktarılıyor. Bu sayede Ever Given saatte yaklaşık yirmi iki virgül sekiz knot, yani kırk iki kilometre hıza ulaşabiliyor. Tonlarca ağırlıktaki bir yapının bu hızda ilerlemesi motor teknolojisinin ne kadar geliştiğini gözler önüne seriyor. Ever Given'ın görevi kıtalar arasında yük taşımak. Tipik rotası Asya ile Avrupa arasında bir köprü kurmak üzerine kurulu. Çin veya Malezya gibi Uzak Doğu'nun hareketli limanlarından yola çıkıyor, binlerce konteyneriyle Hint Okyanusu'nu aşıyor, Süveyş Kanalı'ndan geçerek Akdeniz'e ulaşıyor ve son olarak Hollanda'daki Rotterdam gibi Avrupa'nın en büyük limanlarına demirliyor. Bu yolculuk küresel tedarik zincirinin can damarlarından birini oluşturuyor ve dünya ekonomisi için hayati önem taşıyor. Ve geldik o meşhur güne. Tarih yirmi üç Mart iki bin yirmi bir. Ever Given her zamanki rotasında Süveyş Kanalı'ndan geçmekteydi. Ancak o gün hava şartları oldukça kötüydü. Şiddetli rüzgar ve kum fırtınası geminin kontrolünü zorlaştırdı. Devasa gemi dar kanalda manevra kabiliyetini kaybederek yan döndü ve kanalın iki yakasına birden sıkışarak karaya oturdu.
Dünya deniz ticaretinin yaklaşık yüzde on ikisinin geçtiği bu kanal bir anda tıkandı. Bu tıkanıklık tam altı gün sürdü. Yüzlerce gemi kanalın her iki tarafında mahsur kaldı ve küresel ticarette milyarlarca dolarlık bir kesinti yaşandı. Bu olay modern lojistiğin ne kadar kırılgan olabileceğini tüm dünyaya gösterdi. Bu kadar büyük bir geminin maliyeti ne kadar olabilir? Ever Given için açıklanan resmi bir fiyat etiketi yok. Ancak bu sınıftaki mega konteyner gemilerinin inşa maliyetlerinin genellikle yüz ila iki yüz milyon dolar arasında değiştiği biliniyor. Japon mühendisliği, kullanılan ileri teknoloji ve devasa boyutlar göz önüne alındığında, maliyetin bu aralığın üst sınırlarına yakın olması oldukça muhtemel. Bu rakam, denizcilik endüstrisinin ne kadar büyük bir yatırım gerektirdiğini açıkça ortaya koyuyor. Peki Ever Given şimdiye kadar yapılmış en büyük gemi mi? Hayır, değil. Bu ünvan bir zamanların efsanesi olan Seawise Giant adlı süper tankere ait. Seawise Giant yaklaşık dört yüz elli sekiz metre uzunluğundaydı ve beş yüz altmış dört bin tondan fazla taşıma kapasitesine sahipti. Ever Given ise bir konteyner gemisi ve yaklaşık iki yüz bin ton taşıma kapasitesine sahip. Yani Seawise Giant hem uzunluk hem de taşıma kapasitesi olarak Ever Given'dan çok daha büyüktü. Ancak Seawise Giant artık hizmette değil. Dünyanın gelmiş geçmiş en büyük süper tankeri Seawise Giant'ı merak ediyorsanız anlattığım videom kanalımdan izleyebilirsiniz. Ever Given ise kendi sınıfının en büyüklerinden biri olarak denizlerdeki görevine devam ediyor. Ever Given, Süveyş olayından sonra bir süre gündemde kalsa da denizcilik dünyası sürekli gelişiyor. Evergreen şirketi filosunu daha da büyük gemilerle genişletti. Örneğin ever ace gibi A sınıfı yeni gemiler Ever Given'dan bile daha fazla, yaklaşık yirmi dört bin konteyner taşıyabiliyor. M S C gibi rakip firmaların da benzer büyüklükte gemileri var. Denizlerdeki bu devler yarışı, küresel ticaretin boyutlarının ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. Sonuç olarak Ever Given sadece demir ve çelikten oluşan bir gemi değil. O, yirmi birinci yüzyıl küresel ticaretinin, mühendislik harikalarının ve aynı zamanda beklenmedik krizlerin bir sembolü haline geldi. Süveyş kanalındaki o altı gün bizlere birbirine ne kadar bağlı bir dünyada yaşadığımızı hatırlattı. Ever Given, devlerin kesiştiği o dar kanalda adını tarihe unutulmaz bir şekilde yazdırdı. Bu devasa geminin hikayesini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve daha fazla ilginç içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.